Merhabalar. Kazanım temelli temel yeterlilik testi özet konu anlatım video serimizin 37. videosuna hoş geldiniz. Bu videoda asitler, bazlar ve tuzlar ünitesine başlıyoruz. Videomuzun konusu asitler ve bazlar. Bu videomuzun kazanımları asitleri ve bazları bilinen özellikler yardımıyla ayırt etmek ve maddelerin asitlik bazlık özelliklerini moleküler düzeyde açıklamak. Önce asit ve bazları tanımlayalım. Sulu çözeltisine hidrojen iyonu verebilen maddelere asit, hidroksil iyonu verebilen maddelere baz diyoruz. Asitlere örnek verecek olsaydık hidroklorik asit suya atıldığında hidrojen iyonu ve klorür iyonu verirken nitrik asit hidrojen iyonu ve nitrat iyonu verir. Baz olarak sodyum hidroksit suya atıldığı zaman sodyum iyonu ve hidroksil iyonu verirken potasyum hidroksitte potasyum iyonu ve hidroksil iyonu verir. Hidrojen iyonu verdiği için asittir, hidroksil iyonu verdiği için bazdır. Sık karşımıza gelen bazı anorganik asitler HCl formülüyle gösterdiğimiz hidroklorik asittir. Daha önce buna biz tuz ruhu diyorduk. H2SO4 formülüyle gösterdiğimiz sülfürik asittir ve zatça diyorduk. HNO3 formülüyle gösterdiğimiz nitrik asit ve kezzap diyorduk. H3PO4 formülüyle gösterdiğimiz asit fosforik asit. H2CO3 formülüyle gösterdiğimiz asit de karbonik asittir. Organik asitlere örnek ise HCOOH formülüyle gösterdiğimiz formik asittir. Bu karınca salgısında bulunduğu için karınca asidi de denir. CH3COOH formülüyle gösterdiğimiz asetik asittir. Bu da sirkenin yapısında bulunan asittir. C6H8O7 ise sitrik asittir. Soru 1. Hidrojen iyonu sulu ortamda birden fazla su molekülüyle sarılır. Bunun sonucunda H5O2 artı, H7O3 artı, H9O4 artı gibi iyonlar oluşur. Bu iyonların ortak gösterimi H3O artıdır. Buna göre iyonlaşma denklemlerinden hangileri doğrudur? Hidroklorik asit suda hidronyum iyonu ve klorür iyonu olarak iyonlarına ayrıştığından doğrudur. Asetik asit suda asetat iyonu ve hidronyum iyonu olarak iyonlarına ayrıştığından doğrudur. Hidrojen florür asidi hidronyum ve florür iyonu olarak iyonlarına ayrıştığından doğrudur. Buna göre vereceğimiz doğru cevap 1, 2, 3 E'dir. Kazanım 1. Limon suyu, sirke gibi maddelerin ekşilik ve aşındırma özellikleriyle asitlikleri ilişkilendirilir. Önce asitlerin özelliklerine bakacak olsaydık, asitlerin tadı ekşidir. Aşındırıcı özelliğe sahiptir. Sulu çözeltilere elektrik akımını iletir ve turnusol kağıdını kırmızıya boyar.
Asitlerin ekşilik ve aşındırma gibi iki önemli özelliği ile ilgili örneklere bakacak olsaydık, limonda sitrik asit, sirkede asetik asit, mandalina, portakal gibi turunçgillerde askorbik asit, çilekte folik asit, üzümde ise tartarik asit vardır. Ve asitlerde bulunmuş olan bu asitler yiyeceklere ekşi tat verirler. Asitlerin aşındırıcı etkisine örnekler, kireçlenmiş çaydanlığın sirke ile temizlenmesi, limon suyunun mermeri aşındırması ve asitlerin metallere etkisi asitlerin aşındırıcı etkisine örneklerdir. Soru 2. Aşağıda verilen meyvelerde bulunan asitlerden hangisi yanlıştır? Limonda sitrik asit olduğundan doğrudur. Üzümde tartarik asit olduğundan doğrudur. Elmada malik asit olduğundan doğrudur. Çilekte folik asit olduğundan doğrudur. Portakalda ise tartarik asit değil, C vitamini olan askorbik asit bulunduğundan yanlıştır. Buna göre vereceğimiz doğru cevap E'dir. Soru 3. Düz, pürüzsüz yüzeyi olan aşağıdaki maddelerin üzerine yeterli miktarda limon suyu damlatılıyor. Buna göre bir süre sonra maddeler üzerine elimizle dokunduğumuzda hangilerinin pürüzlü olduğunu hissederiz. Mermer üzerine limon suyu damlatıldığında mermerin aşındığı gözlenir. Mermer kalsiyum karbonat olan bazik bir tuzdur. Limon suyu da asitik olduğundan asit baz tepkimesi olur ve mermer aşınır. Cam bardak. Camlarla asitler tepkimeye girmediğinden herhangi bir aşınma gözlenmez. Bakır kap. Bakır yarı soy metal olduğu için sadece oksijenli ve yükseltgen özellik gösteren nitrik asit gibi ve sülfürik asit gibi asitlerle tepkimeye girer. Limon suyu gibi zayıf asitlerle tepkimeye girmez. Dolayısıyla bir aşınma olmaz. Hangilerinde bir aşınma yani bir pürüzlülük hissederiz dediğine göre vereceğimiz doğru cevap yalnız bir A'dır. Kazanım 2. Kirecin, sabunun ve deterjanın ciltte oluşturduğu kayganlık hissi baziklikle ilişkilendirilir. Önce bazların özelliklerine bakalım. Bazların tadı acıdır. Turnusol kağıdının rengini maviye boyarlar. Sulu çözeltilere elektrik akımını iletir. Sulu çözeltisi ele kayganlık duygusu verir. Kuvvetli bazlarla dokulara tahriş etkisi yapar. Sık karşılaşılan bazı bazlar ise NaOH formülüyle ifade ettiğimiz sodyum hidroksittir. Daha önce biz buna kostik demiştik. KOH formülüyle ifade ettiğimiz potasyum hidroksittir, sud kostiktir. CaOH2 formülüyle ifade ettiğimiz kalsiyum hidroksit bileşiğidir. Buna daha önce biz sönmüş kireç demiştik. BaOH2 formülüyle ifade ettiğimiz baryum hidroksit, NH3 formülüyle ifade ettiğimizde amonyaktır. Bunlar sık karşımıza gelecek olan bazlara örnektir.
Genel temizlik amacıyla kullanılan sabun, deterjan, diş macunu, çamaşır suyu ve tedavi amaçlı kullanılan mide ilaçları bazik özellik gösteren maddelerdir. Bu maddeler bazik özelliklerden dolayı ciltte kayganlık hissi verir ve tatları acıdır. Soru 4. Aşağıdaki maddeler suda çözünerek çözeltilere hazırlanıyor. Hazırlanan çözeltilere elimizi sokarak parmağımızı ovuşturduğumuzda hangileri ele kayganlık hissi verir? Kireç bazik özellikte olduğundan ele kayganlık hissi verir. Sabun bazik tuz olduğundan ele kayganlık hissi verir. Sıvı deterjan bazik olduğundan ele kayganlık hissi verir. Buna göre vereceğimiz doğru cevap 1, 2, 3 E'dir. Kazanım 3. Asitler ve bazların bazı renkli maddelerin çay, üzüm suyu, kırmızı lahana gibi rengini değiştirmesi deneyleri yapılarak indikatör kavramı ve pH kağıdı tanıtılır. Asit baz tepkimeler nasıl takip edilir? Nötralleşme tepkimelerinin tamamlanıp tamamlanmadığının anlaşılması için renk değişiminden yararlanılır. Bunun için de indikatör dediğimiz maddeler kullanırız. O zaman indikatör nedir? Asit ve bazları birbirinden ayırmak için kullanılan belirli pH değerlerinde renk değiştiren zayıf asit ya da baz olan boyar maddelere indikatör denir. Bunlar zayıf asit ya da zayıf bazlar olup çözeltide asitlik veya bazlık durumuna göre farklı renk alırlar. Kimyasal indikatörler olduğu gibi bazı doğal indikatörler de vardır. Ne gibi mesela çay, üzüm suyu, kırmızı lahana suyu, bunlar doğal indikatörlerdir. Kırmızı lahana suyu asidik ortamda pembe ve kırmızı renk alırken bazik ortamda sarı yeşil arası bir renk alır. Çay asidik ortamda açık kahverengi iken bazik ortamda koyu kahverengidir. Siyah üzüm asidik ortamda kırmızı iken bazik ortamda açık yeşildir. Soru 5. Bir X indikatörü asidik çözeltide kırmızı, bazik çözeltide yeşil, nötr çözeltide ise mor renk almaktadır. Elimizde bulunan 3 ayrı çözeltiye X indikatörü eklendiğinde çözeltilerin renkleri aşağıdaki gibi oluyor. Buna göre çözeltilerin asitlik bazlıkları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Birinci kaptaki çözeltinin rengi kırmızı oluyor. Renk kırmızı ise çözelti neydi? Asidikti. Demek ki birinci çözelti asidik. İkinci kaptaki çözeltinin rengi yeşil oluyor. Yeşil olduğu zaman çözelti neydi? Bazikti. Dolayısıyla ikinci çözelti de bazik özellikte. Üçüncü kaptaki çözeltinin rengi mor oluyor dediğine göre mor renk aldığı zaman da çözelti neydi? Nötrdü. Üçüncü kaptaki çözelti de nötrdür. Buna göre asit, baz, nötr olan seçenek D'de olduğuna göre vereceğimiz doğru cevap D'dir.
Kazanım 4. Sirke, limon suyu, çamaşır suyu, sodyum hidroksit, hidroklorik asit ve sodyum klorür çözeltilerinin asitlik veya bazlık değerlerinin pH kağıdı kullanılarak yorumlanması sağlanır. Çözeltilerin pH değerleri universal pH kağıtları ile ölçülür. Universal pH kağıtları da şekilde gördüğümüz gibi. Universal pH kağıtları fenolftalein, metil kırmızısı, bromtimol mavisi gibi pek çok indikatörü aynı anda içerdiğinden 0-14 pH aralığındaki çözeltilerin pH değerleri kolaylıkla ölçülebilir. pH'ın 7 olmuş olduğu durumda çözelti nötr özellik gösterir. 7 ile 14 arasında çözelti baziktir. 14'e doğru yaklaştıkça bazlık artarken 0 ile 7 arasındaki çözelti asittir. 0'a doğru yaklaştıkça da asitlik artar. Sirke, limon suyu, hidroklorik asit. Bunlar asit özellikte olduğundan pH'ları 7'den küçüktür. Çamaşır suyu, sodyum hidroksit baz olduğundan pH'ları 7'den büyüktür. Sodyum klorür ise nötr tuz olduğundan pH'ı 7'dir. Soru 6. Bir çözeltinin asit ya da baz olduğunu anlayabilmek için yukarıdakilerden hangileri uygun bir davranıştır? Tadına bakmak. Hiçbir kimyasal maddenin tadına bakılmaz, dolayısıyla uygun bir davranış değildir. Çıplak elle kaygan olup olmadığını kontrol etmek, çıplak elle kaygan olup olmadığını kontrol etmek de uygun bir davranış değildir. Zehirli de olabilir, başka bir yan etkisi de olabilir. Turnusol boyası damlatıldığında kırmızı ise asit, mavi ise baz olduğunu anlarız. Buna göre en uygun davranış yalnız 3 olduğundan vereceğimiz doğru cevap C'dir. Kazanım 5. pH kavramı asitlik bazlık ile ilişkilendirilerek açıklanır. pH kavramı nedir ona bakalım önce arkadaşlar. Bir maddenin asit ya da baz olarak sınıflandırılmasının nedeni yapısında bulunan hidrojen ve OH iyonlarının varlığıdır. Bir çözeltide hidrojen iyonu miktarı OH iyonundan fazlaysa çözelti asidiktir. OH iyonunun miktarı hidrojen iyonundan fazlaysa çözelti baziktir. Hidrojen iyonu OH iyonu miktarı birbirine eşitse çözelti de nötrdür. Bir maddenin asit ya da baz olduğunu belirlemenin yanında ne kadar asidik veya ne kadar bazik olduğunu anlamak için pH ölçeği kullanılır. pH ölçeği de 0 ile 14 aralığındadır. pH değeri 7'den küçükse asitik, pH değeri 7'den büyükse bazik, pH değeri 7'ye eşitse çözelti nötrdür. Çözeltinin pH'i 7 olmuş olduğu ortamda çözelti nötrken, 7 ile 14 aralığında çözelti baz iken, 7 ile 0 aralığında da çözelti asidik özellik gösterir.
Hidrojen iyonu derişimi ile hidroksil iyonu derişimi birbirine eşitse ve bu da 10 üzeri eksi 7 molar ise çözelti nötr özellik gösterir. Hidrojen iyonu derişimi 10 üzeri eksi 7 molardan büyük ise çözelti asidiktir. Hidroksil iyonu derişimi 10 üzeri eksi 7 molardan büyük ise çözelti baziktir. Oda sıcaklığında hidrojen iyonu derişimi ile hidroksil iyonu derişiminin çarpımı da 10 üzeri eksi 14'e eşittir. Soru 7. Sulu çözeltilerin özellikleri ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? pH 7 ise çözelti nötr olduğundan 1 doğrudur. Hidrojen iyonu derişimi 10 üzeri eksi 7'den büyük ise çözelti asittir. Asit ise pH 7'den küçüktür. 2 yanlıştır. Hidrojen iyonu OH iyonundan büyükse ortam asidiktir. Asidik ise pH 7'den küçüktür. 3 yanlıştır. Soru bize hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz doğru cevap yalnız 1 A'dır. Kazanım 6. Günlük hayatta kullanılan tüketim maddelerinin ambalajlarında yer alan pH değerlerinin asidik bazlıkla ilişkilendirilmesinin sağlanması. Üzüm suyu asitik olduğu için pH'i 7'den küçüktür. Sıvı deterjanlı su bazik olduğu için pH'i 7'den büyüktür. Limon suyu asitik olduğu için pH 7'den küçüktür. Meyveli asitli gazoz asitik olduğu için pH 7'den küçüktür. Domates suyu asitik olduğu için pH 7'den küçüktür. Maden suyu asitik olduğu için pH'i 7'den küçüktür. Bazı maden suları içermiş olduğu iyonlardan dolayı pH 7'den büyük çıkabilir. Buradaki tabloda bazı maddelerin pH değerleri verilmiştir. Lavabo açıcı kuvvetli bazik maddeler olduğundan pH'i 14'e yakındır. Amonyak bazik olduğu için pH'i 11-12 aralığındadır. Sabun pH'i 10 civarındadır. Deniz suyunun pH'i 9 civarındadır. Kabartma tozunun pH'i 8-9 aralığındadır. Kanın pH'i 7-8 aralığındadır. Saf suyun pH'i ise nötr olduğundan 7'dir. Süt asidik olduğundan pH'i 6-7 aralığındadır. Muz içerisindeki bulunmuş olan asitten dolayı 7'den küçüktür. 4-5 aralığındadır. Domates suyunun pH'i 4 civarındadır. Elma suyunun pH'i 3-4 aralığındadır. Limon daha kuvvetli asidik özellikli olduğundan pH'i 2-3 aralığındadır. Mide asiti ise hidroklorik asittir ve kuvvetli bir asittir. 0 ile 1 aralığındadır.
Soru 8. Yukarıdaki maddelerin pH'ları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Portakal suyu asidik olduğundan pH değeri 7'den küçüktür. Kan bazik olduğundan pH değeri 7'den büyüktür. Mide asidi kuvvetli hidroklorik asit olduğundan dolayı pH değeri 7'den küçüktür. Buna göre pH'ın 7'den küçük, 7'den büyük ve 7'den küçük olan, 7'den küçük, 7'den büyük ve 7'den küçük olan seçenek B'de olduğundan dolayı vereceğimiz doğru cevap B'dir. Kazanım 7. Asitler su ortamında hidronyum iyonu oluşturma, bazlar ise hidroksil iyonu oluşturma özellikleriyle tanıtılarak basit örnekler verilir. Asitlerin iyonlaşma denklemleri. Kuvvetli asitler suda %100 iyonlaşır. Örnek, hidroklorik asit suda hidronyum iyonu ve klorür iyonu olarak çözeltide bulunan HCl moleküllerinin tamamı iyonlarına ayrışır. Hidrojen florür suda moleküler olarak çözünür. Çözünen hidrojen florürün bir kısmı suda iyonlaştığından zayıf asittir. Çözelti içerisinde hidrojen florürü, hidronyum ve florür iyonu beraber bulunur. Suda hidrojen florür çözündüğünde bir kısmı hidronyum ve florür iyonu olarak iyonlarına ayrışırken bir kısmı da iyonlarına ayrışmadan hidrojen florür molekülü olarak kalır. Bir kısmı iyonlaşıp bir kısmı iyonlaşmadığından da hidrojen florür zayıf asittir. Bazların iyonlaşma denklemleri. Kuvvetli bazlar suda %100 iyonlaşır. Örnek sodyum hidroksit, sodyum iyonu ve hidroksil iyonu olarak iyonlarına ayrışması gibi. Amonyağın az bir kısmı suda iyonlaştığında zayıf bazdır. Suda çözünmüş olan amonyak bir kısmı amonyum iyonu ve hidroksil iyonu olarak iyonlarına ayrışırken bir kısmı da iyonlarına ayrışmadan NH3 molekülleri halinde kalır. Çözeltide NH3, NH4 artı iyonu ve OH eksi iyonu beraberce bulunur. Dolayısıyla bir kısmı iyonlaşıp bir kısmı iyonlaşmadığı için de amonyak zayıf bazdır. Soru 9. Sulu çözeltisinde %5 iyonlaştığı bilinen bir H2X asiti için yargılarından hangileri doğrudur? Sulu çözeltisinde %5 iyonlaştığı için zayıf asittir. Dolayısıyla 3 doğrudur. Kuvvetli asitler suda %100 iyonlaşırken zayıf asitler daha az iyonlaşır. Asit olduğu için çözeltinin pH'ı 7'den küçüktür. 2 yanlıştır.
Çözeltide H2X molekülü ile HX eksi iyonu, X eksi 2 iyonu ve hidrojen iyonu beraber bulunur. H2X molekülü suda iyonlaşacak olursa HX iyonu artı hidrojen iyonu verir. Daha sonra da HX iyonu, hidrojen iyonu ve X eksi 2 iyonu verir. Dolayısıyla çözelti içerisinde X eksi 2 iyonu, hidrojen iyonu, HX iyonu ve H2 X molekülü vardır. Dolayısıyla 1 doğrudur. Soru bize hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap 1 ve 3 D'dir. Kazanım 8. Su ile etkileşerek asit baz oluşturan karbondioksit, kükürt dioksit, diazot, pentoksit maddelerinin çözeltilerinin neden asit gibi davrandığı, amonyak ve kalsiyum oksit maddelerinin çözeltilerinde neden baz gibi davrandığı tepkimeler üzerinden açıklanır. Bazı maddeler yapısında hidrojen iyonu ve hidroksil iyonu bulundurmamasına, yani olmamasına rağmen suda çözündüklerinde hidrojen ve OH iyonu oluşturmalarına göre asit ya da baz olarak tanımlanır. Amonyak suda çözündüğünde önce amonyum hidroksit oluşturur. Oluşmuş olan bu amonyum hidroksite amonyum iyonu ve hidroksil iyonu olarak iyonlarına ayrışır. Suda çözündüğünde bu OH iyonu oluşturduğu için amonyak baz özelliğindedir. Kalsiyum oksit ise suda çözündüğünde kalsiyum iyonu ve hidroksil iyonu oluşturur. Hidroksit iyonu oluşturduğu için de kalsiyum oksit baz özelliğindedir. Bazik oksitler. Genellikle metallerin oksijenli bileşikleri bazik oksittir. Bunlar suda çözündüğünde baz çözeltileri oluşturur. Sodyum oksitin suda çözündüğü zaman sodyum iyonu ve hidroksit iyonu oluşturması gibi. Bazı metallerin oksitleri amfoter özellik gösterirken bazı metallerin yüksek değerlikli oksitleri de asit oksit özelliği gösterenler vardır. Asit oksitler. Ametallerin oksijenli bileşiklerine asit oksit denir ve suda çözündüğünde asit çözeltisi oluştururlar. Karbondioksitin suda çözünmesinden H2CO3 olarak belirttiğimiz karbonik asit oluşur. Suda iyonlaşarak hidrojen ve karbonat iyonlarına ayrışır. SO2 kükürt dioksitin suda çözünmesinin H2SO3 asiti oluşur ve bu da iyonlaşarak H artı iyonu ve SO3 eksi 2 iyonu oluşur. N2O5 diazot pentaoksit bileşiği suda çözündüğünde hidrojen iyonu ve nitrat iyonlarına ayrışır, nitrik asit oluşturur. Ametallerin yüksek değerlikli oksitlere asit oksit özelliği gösterirken NO gibi, N2O gibi düşük değerlikli oksitleri ise nötr oksit özelliği gösterir ve bunlar da suyla tepkime vermezler.
Sorun: karbondioksit, azot dioksit, potasyum oksit bileşikleri suda çözündüğünde oluşan çözeltileri asidik bazik olarak sınıflaması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Karbondioksit ametal oksitidir, asit oksittir. Azot dioksit ametal oksitidir, asit oksittir. Potasyum oksit metal oksitidir, bazik oksittir. Asit oksitlerin suyla tepkimesinden asit, bazik oksitlerin suyla tepkimesinden baz oluştuğu için asit, asit, baz olarak verilmiş olan seçenek B'de olduğundan vereceğimiz doğru cevap da B'dir. Sonraki videomuzda asitler, bazlar ve tuzlar ünitesine devam ediyoruz. Konumuz asitler ve bazların tepkimesi. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.